Abi baksana.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ben ölümünün çocuğu. Ben de Türk'üm.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
Herkes gitti, gecenin sessizliğiyle baş başa kaldım. Farklı oldukları için hakaret edilen insanlar. Neler yaşadıklarını bilmeden yargıladığımız özel insanlar.
Mı? Baldız olsa çoktan sikmiştim.
Sizleri tanıdığım için mutluyum. Hayat, mutlu ve üzgün anların toplamıdır. 7 yaşından beri hayat felsefem budur. Bu güzel insanlarla size güzel anılar bırakabildiysek ne mutlu bize.
Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Yeni haftada da başlıyoruz hemen.
Sana fakir bir orospu çocuğunun hikayesini anlatayım mı evladım?
Abi geldiler abi.
Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
Günlerdir kapımı kimseler çalmıyor. Göğsümden içeri yokluğun sızıyor. Bir demlik çayım var, tütünüm de geçiyor. Bir demlik çayım var, tütünüm de geçiyor. Duvarlara yazdım, her cümle ağlıyor. Evlerin ışıkları tek tek sönüyor. Bu ev bu nameler peşimi bırakmıyor. Bu ev bu nameler peşimi bırakmıyor. Geceler kara tren, geceler yüklüyor bana seni geceler. Bende bir resmin var yüzüme bakmıyor.
Tut asırlık umutlarla, acılarla.
Bende bir
Tut, bırakma peşini, hayatın ateşini gel. Ah, akıp gider oyun, akıp gider, devam eder hayat. Ah, uyan da gel sonra yüreğim kan ağlıyor.
Burkini.
Sana sözüne baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Ölüm yok ki Tuana uyan, şimdi yaşanacak. Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz ışık sönmeyecek. Söz, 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 söz.
Sana söz. Birbirini incitmeyen, farklı olanı olduğu gibi seven, sayan, uzaklaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye. Karnı tok, gönlü bol, yaşamayı seven bir Türkiye.
Şimdi sen
Kimsin lan sen bana ananın amı diye mesaj atıyorsun?
Bilime, sanata,
Orospu çocuğu.
he?
Neredesin lan sen?
geleceğe inanan,
Yerini söyle bana.
Ediyor. Ben senden
Senin ananı sikerim orospu çocuğu.
ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türkiye.
Neredesin lan sen?
Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen, en güzel şarkını bağıra çağıra söyleyebilen.
Ben senden şimdi bak özür diliyorum bir dakika.
Yerini söylesene bana yerini.
Ya bir dakika.
Pezevenk.
He baba İskender büyük ama yorgun. Ulan vatanı sevdik be. Orospuyu değil ki ölene kadar dert çeker.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه.